Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Olcay. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün Power BI'nin 2022 Ekim ayı güncellemesiyle duyurduğu en yeni özelliklerden biri hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Bu özellik hızlı ölçü önerileri. Bu özellik ile sıfırdan DAX yazmak yerine doğal dili kullanarak DAX ölçüleri oluşturabilirsiniz. Yaygın kullanılan temel ölçüleri için bu özellik gerçekten harika. Hızlı ölçüler ilk kez Nisan 2017'de kullanıcılara sunuldu. Aslında hızlı ölçüler özelliğinin kendisi çok da yeni değil. Şimdiye kadar hızlı ölçüleri kullanmadıysanız endişelenmenize gerek yok. Bu özelliğin son güncellemelerle birlikte nasıl kullanacağı konusunda size yardımcı olacağım ve özelliği her yönüyle kısaca açıklayacağım. İsterseniz daha önceki videoya da göz atabilirsiniz. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. İsterseniz önce hızlı ölçülerle ardından hızlı ölçü önerilerinin detaylarına bakalım. Önce Power BI'nin ayarlar sekmesindeki seçenekler menüsüne gidelim ve ön izleme ayarlarını açalım. Ön izleme özelliklerindeki hızlı ölçü önerme özelliğinin açık olduğundan emin olalım. Bu özelliği açtıktan sonra Power BI masaüstünü yeniden başlatmayı unutmayın. Ayrıca Power BI servisteki kiracı ayarlarında yer alan hızlı ölçü önerilerinin de aktif edildiğinden emin olalım. Hızlı ölçüler, DAX ölçülerinizi pratik ve hızlı bir şekilde oluşturan bir araç. Bu araç sayesinde veri analiz ifadeleri diyebildiğimiz DAX ölçülerini kolayca oluşturabilirsiniz. Hızlı ölçüler, DAX komutlarını kullanarak ölçü oluşturmanızı ve sonuçlarının raporlarınızda gösterilmesini sağlar. Otomatik oluşan bu ölçülerinizi ihtiyaç halinde değiştirebilirsiniz. Ancak bu özelliğin en güzel tarafı ölçüleri oluşturmak için gerekli DAX komutları öncesinde size göstermesidir. Özetle bu özellik sayesinde DAX bilginizi geliştirebilirsiniz. Eğer DAX'ta yeniyseniz işlerinizi yoluna koymaya gerçekten yardımcı olabilir. Burada bir noktaya değinmekte fayda var. Hızlı ölçüler ile hızlı ölçü önerileri farklı. Eğer hızlı ölçülerle çalışıyorsanız hızlı ölçü özelliklerindeki hesaplama türünü ve DAX ifadesinde kullanılmasını istediğiniz veri alanlarını belirtmeniz gerekiyor. Diğer yandan hızlı ölçü önerileri verileriniz hakkında soru sormanıza izin vermesi açısından tıpkı soru cevap özelliğine benzer şekilde çalışır. Ayrıca soru cevap özelliğinin yaptığı gibi sonuçları görsel olarak göstermek yerine size doğrudan DAX fonksiyonlarını gösterir. Şimdi ilerleyelim ve hadi bu özelliği test etmeye başlayalım. Eğitimlerde sıklıkla kullandığımız dataset ile çalışmaya devam edelim. Tabloda ürün kategorilerinin her biri için satış tutarlarını görüyorsunuz. Kategorideki ortalama satışları gösterecek ölçüyü oluşturmak istersek ne yapacağız?
Yukarıdaki giriş menüsünden hızlı ölçüleri seçerek başlayalım. Önce bu örnek için yapmak istediğimiz hesaplamayı seçmeliyiz. Başlamak için buradaki seçeneklerden ortalama kategorisini seçelim. Ardından hesaplama için ihtiyaç duyacağımız taban değerini ve sonra kategoriyi seçeceğiz. Seçmek için sürükle bırak yapabilirsiniz. Mesela toplam satışları seçelim ve ilgili kısma sürükleyip bırakalım. İsterseniz bu kısma tıklayıp istediğiniz alanı seçerek de devam edebiliyorsunuz. Kategorilerdeki ürünlerin ortalamalarını hesaplamak için ürün adlarını seçin ve ardından ekle düğmesine basın. Power BI bize birazdan oluşan ölçüyü gösterecek. Dikkatli bakarsanız formül çubuğunda ölçü için kullanılan DAX'ları görebilirsiniz. Evet, devam edelim ve oluşturulan hızlı ölçüyü tabloya ekleyerek sonuçları görelim. Her bir kategorinin ortalama satışı yaklaşık 11 milyon. Burada bir yığın data var. Hızlı ölçü sayesinde ortalamaları görebiliyoruz. Çapraz kontrol sayesinde değerlerin sağlamasını da yapabiliriz. Dış araçlara gidelim ve Excel'de analizi kullanarak modele bağlanalım. Siz de benim gibi benzer pivot tabloyu kontrol için oluşturabilirsiniz. Diğer kategorisindeki 3 hücreyi seçin ve sağ alt tarafta gösterilen ortalama değeri kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızlı ölçümüz tam ve doğru çalışıyor. Hızlı ölçüleri nasıl kullandığımızı gördük. Şimdi de hızlı ölçü önerilerinin nasıl kullanıldığına göz atalım. Hızlı ölçü önerilerine gitmek için yeniden hızlı ölçüleri seçelim ve sonra önerileri seçelim. Ve bu bölümde yanıtını aradığımız soruyu sorarak başlayalım. Bunu soru cevap özelliğini kullandığımız gibi yapabiliriz. Mesela Average Total Revenue by Product Name yazalım. Otomatik önerileri görüyorsunuz değil mi? Evet, devam edelim. Yazılan önerilerden birini seçelim ve oluştura basalım. Bakalım bizim için neler önerilmiş. Bu kısımdan önerilen DAX formülünün ön izlemesini görebiliriz. Ayrıca ölçünün sonucunu da görebilirsiniz. Evet, devam edelim ve bu ölçüyü ekleyelim. Ölçüyü ekledik fakat oluşan ölçüye bir ad verilmediğini fark ettiniz mi? İsterseniz test ettikten sonra nihai isimleri değiştirebilirsiniz. Oluşan ölçüyü sürükleyip bırakın. Az önce oluşturduğumuz ölçüyü tabloya ekleyelim. Harika. Aynı sonuçları aldığımızı görebilirsiniz. Artık DAX kodu oluşturmak için hızlı ölçü önerilerini kolayca kullanabilirsiniz. Bu sayede raporlarınıza DAX ile oluşturduğumuz ölçüleri ekleyip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu özelliği kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Raporunuzda daha önce ölçüler oluşturduysanız ve hızlı ölçü önerilerini kullanırken önceki ölçüleri oluşturmak için kullandığınız aynı kelimeyi ya da terimi kullanıyorsanız hızlı ölçü önerileri önceki ölçüleri kullanmaya çalışabilir. Yani verilerinizdeki sütunu kullanmak yerine önceki oluşturulan ölçüleri kullanabilir. Bu durumun çözümü oldukça basit. Öneri kutusuna sorularınızı yazarken kullandığınız ifadeleri özenle seçmeli, bir önceki ölçüleri oluştururken kullandığınız kelime ya da terimleri kullanmaktan kaçınmalısınız. Yeni özelliği nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yapay zeka destekli bu özellik sayesinde ileride DAX ölçülerinizi kolaylıkla oluşturabileceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.